Savcı Sayan uzun namlulu silahlarla Ağrı sokaklarında yürüdü. Arkadaşlar, Ağrı'da gerçekleşen kavga AK Partililerin arasında gerçekleşen bir kavgadır. Yani Yıldırım ailesi de AK Partilidir, Savcı Sayan da AK Partilidir. Kavga AK Parti'nin kendi içindeki bir kavgadır. Kavga kendi içlerindeki bir iktidar kavgasıdır. Şimdi bu kavga kendi yesinler birbirini diyebilirsiniz ama asıl mesele şudur. Bir ülkenin bir belediye başkanı keleşlerle, silahlarla eğer yürüyorsa o ülkede emniyet güçleri ne durumda arkadaşlar? Asker, emniyet güçleri, istihbarat ne durumda? Eğer bir ülkede bir belediye başkanı kendi korumaları ve çevresiyle keleşlerle yürüyorsa ve silahlı yürüyorsa, meydan okuyarak bir şekilde yürüyorsa, ki ayrıntılarını anlatacağım şimdi size, o ülkede iş zıvanadan çıkmış demektir. Bir de sakın ha bu kavgayı C H P'lilerle, H D P'lilerle yaşanan bir kavga olarak değerlendirin. Bu kavga AK Parti'nin kendi içindeki kliklerin kavgası. Ailelerin kavgası. Tekrar söylüyorum. Ağrı'daki savcı Sayan'la Mehmet Yıldırım kavgası bir iktidar kavgasıdır. Çünkü Mehmet Yıldırım'ın abisi Kemal Yıldırım geçen dönem aynı zamanda AK Parti belediye başkan aday adayıdır. Aynı zamanda başka dönemde il başkanıdır, görevden alınmıştır ve hala Ağrı'da AK Parti içerisindeki güçlü ailelerden bir tanesi. Savcı Sayan Ağrı Spor'u, yani Yıldırım ailesine ait Ağrı Spor'u ister. Ve yaklaşık iki üç aydır bu konularla ilgili görüşmeler yapılmaktadır. Bu konu görüşmelerde Yıldırım ailesi Ağrıspor'un on iki on üç milyon civarında bir borcu olduğunu söyler ve bu borcun ödenmesini ister. Ve Savcı Sayan da Ağrıspor'un şirkettir. Ağrıspor'un yeğenine devredilmesini, yakınlarına devredilmesini ister ve bu görüşmeler uzun süredir kavgalı olarak devam etmektedir. Karşılıklı darplar yaşanmıştır. En son geçen akşam Ahmet Tunç, Ağrı Belediye Başkan Yardımcısı Yıldırım ailesinin bulunduğu mahalleye gider. Asfalt çalışmalarını denetlemek için. Ahmet Tunç o mahalleye gidince Yıldırım ailesi bu mahalleye nasıl gelirsin, kışkırtmak için mi geldin diyerek Ahmet Tunç Yıldırım ailesi tarafından darp edilir. Olayın bakın boyutunu anlatıyorum size. Bizzat o olayda olaya şahitlik eden bir gazeteci arkadaşımın anlatımlarıyla anlatıyorum ve bir şey daha söyleyeyim. Kimi gazetecilerle görüştüm Ağrı'dan, korkanlar mı dersiniz? Telefonu kapatanlar mı dersiniz? Bu konuyu bilmiyorum, bu konuyla ilgili konuşmuyorum, bu konuyla ilgili bana soru sorma diyenler mi dersiniz? Dersiniz dersiniz arkadaşlar. Yani bir kentteki yerel gazeteciliğinde aslında ne kadar zor olduğunu da gösteren bir şey. Yani çünkü bu olayla ilgili anlatım yaparsanız o bölgenin en güçlü belediye başkanını, en güçlü ailesini karşınıza alıyorsunuz. Sokakta gezemezsiniz. Anlıyorum onu. Diğer gazetecilerle görüştüm, canlı yayına davet ettim. Haklı olarak çekindiler. Çekindiler. Anlıyorum onları. Anlıyorum, Ağrı gibi bir yerde. Ve Ahmet Tunç darp edilir arkadaşlar. Ve savcı Sayan o mahalleye giderken olan görüntülerdir arkadaşlar. Yani savcı Sayan Ahmet Tunç'un, belediye başkan yardımcısının darp edildiği mahalleye giderken ki görüntüler bunlar. Yani Ağrı Belediye Başkanı yönettiği kentte bir mahalleye, bir caddeye girebilmek için silahlı adamlarıyla gidiyor. İşte vahim olan bu. Vahim olan bu. Düşünün, bir kentte bir belediye var. Güvenlik güçleri var savcı Sayan. Güvenlik güçleri var kardeşim. Alsana güvenlik güçlerini yanına onunla. Niye keleşlerle gidiyorsun? Niye kendi al güvenlik güçleriyle gir o mahalleye? Ee, şimdi aynı zamanda Mehmet Yıldırım da aslında Ağrı'da organize işlerde güçlü isimlerden bir tanesi. Şimdi on dokuz otuzda açıklama yapacağını söyledi sosyal medya hesabından. Ve on dokuz otuzda arkadaşlar Ağrı'da elinde kasetler olduğunu söyleyerek, yani Sedat Peker, Levent Göktaş gibi <laughs> Sezgin Baran, Türkiye'de kaset moda biliyorsunuz, elindeki kasetleri açıklayacağını söylemiş. Göreceğiz saat on dokuzda Mehmet Yıldırım elindeki kasetleri ve belgeleri, ki çok büyük ihtimalle savcı Sayan'la Olduğunu iddia ettiği kasetleri açıklayacak ve ortalık şenlenecek. O, tabii o saate kadar bir anlaşma yapılır mı? Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklamada bulundu. Hemen onu verelim ekrana. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün Ağrı'daki gezi öncesinde e, AK Partili Savcı Sayan'ın uzun namlulu silahlarla yürümesi gündem olurken C H P Gençlik Kolları'ndan provokasyon açıklaması geldi. Gençlik Kolları'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada bugün Genel Başkanımız saat on yedide Ağrı'da olacaktır. Bugün gerçekleşecek provokatif tüm eylemlerden Savcı Sayan sorumludur, tüm kamuoyunun bilgisine demiş. Ama burada hemen söyleyelim, Savcı Sayan bir tweet attı, son dakika tweet'i. Kılıçdaroğlu'na dedi ki Ağrı halkı e, misafirperverdir. Ağrı, Kılıçdaroğlu bugün elimizde olacakmış, vakitleri olursa çay içmeye bekleriz dedi. Kemal Kılıçdaroğlu Savcı Sayan'ın bu davetine uymalıdır. Çok net söylüyorum. Savcı Sayan'ın bu davetine uymalı, söyleyeceği sözleri Savcı Sayan'ın yüzüne söylemelidir. Çok net söylüyorum. Savcı Sayan'ın yanına gitmelidir. Savcı Sayan'a da, tabii Savcı Sayan aynı zamanda son bir haber var. Ee, onu da verirseniz ekrana. Cumhuriyet'teki haber. Ee, işçilerin işçilere elbise alabilecek parası kalmamış. Biliyorsunuz ekmeği çok ucuza satacağını iddia etmişti. O iddiasındaki fırın kapandı. İflas etti fırın. <laughs> Savcı Sayan ucuz ekmek satamıyor doğal olarak. Yani şunun altını çizelim sevgili Gerçek T V izleyicileri. Savcı Sayan Ağrı Spor Kulübü'nün devri, devir, bana devir edeceksiniz Ağrı Spor'u dedi. Aile de bedelini öde dedi. Savcı Sayan dedi ki ödemeden devir edin bana dedi ve kavga büyüdü. Ve bu kavganın sonucunu söyleyelim, ne olur? Kim kazanır diye söyleyelim. Ağrı Spor Kulübü Yıldırım ailesinde kalmaya devam eder. Savcı Sayan bu olaydan yaralanmış bir şekilde çıkar sevgili Gerçek T V izleyicileri.